Benim muhteşem planım başlayabilir. <laughs> Kevin, bu ne işindi be? Senin mükemmel planın küçük hayvanları robot yapmak. Sadece bu. Hayır, adil ol. Ben bütün hayvanları robota çevirmiyorum. Bazılarını konteynerlere koyuyorum. Bak işte orada bak. Bak. Ha, niye tavşan ve turşu tuzak kurup konteynere koyuyorsun? Neden bunu yapıyorsun? Kaos ele geçirmek için tabii ki. Peki bunu papağan ve Uğur Böceği yakalayarak mı yapacaksın? <laughs> Elle mi geçireceksin gerçekten? Tabii ki öyle olmayacak. Şey aslında Kaos Zümrüt'te özel ayrılmış bölümlerinde yani bölümlerde yani şey robot kaçıracağını neden onu almıyorsun? Ya? Söylesene bana. Ha, şimdi ne yapacağını söylüyorum. Kemirgenliğini kaşımayı bırak. Bu zamana kadar dikkatli çeken büyük şey mavi bir kirpi. O da çok hızlı ve robotu parçalayabiliyor. Ha, sadece Kaos Ünit'in inşallah ve orman yaratıklarını rahat bırak. Fakat böyle bir durum var. Kaos Ünit'te olduğu bölüm sadece bir kirpi tarafından girilebiliyor. Peki oradaki ne? O benim kirpi robot. Oo! Robotnik buradan kutumun izin vermiş. İyi plan Kevin. Ha, teşekkür ederim efendim. Sadece biliyorum Sonic ölümünden sonra biz internet falan yüklemezler değil mi? <laughs> Muhtemelen bir şey olmaz.